Güneşli bir günde tatlı mı tatlı Prenses Zeyla ormanda küçük bir gezintiye çıkmış. Hava ne kadar güzel, belki çilek de bulurum. Hem biraz kelebek kovalamak da fena olmaz. Zeyla ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Ağaçların arasında uçuşan rengarenk kelebekler onu büyülemiş. Ne kadar güzeller. Bu orman tam bir masal diyarı. Ama birden çalılıklar kıpırdamaya başlamış. Gır! Kocaman, korkunç bir orman canavarı ortaya çıkmış. Zeyla, bu da ne? Lütfen birisi yardım etsin. Prenses Zeyla tehlikede çocuklar. Eğer şimdi hemen abone olursanız Zeyla kurtulabilir. Sihirli yardım size bağlı. Hemen abone olun ve Zeyla'nın kurtulmasına yardım edin. Geri sayım başladı. üç, iki, bir ve ve yardımlarınız sayesinde tam o anda minik sevimli bir sincap daldan atlamış. Elindeki sihirli meyveyi canavarın üstüne düşürmüş ve dikkatini dağıtmış. Zeyla, inanamıyorum, beni kurtardın. Hem de sizin sayenizde. Zeyla gülümseyerek, abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız bu sincap beni bulamazdı. Zeyla artık güvende ama kim bilir bir sonraki macerada onu neler bekliyor. Yeni bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.